Ya ne geceydi ama ya. Yazık, Kerem'in istemesi de yalan oldu. Abimin annesi kazayla ortaya çıktı. <laughs> Haşmet Bey desen yanlış kız istedi.
Doruk, bak geliyor kötek.
Ne yani babaanne şimdi? Gecenin bombasıydı, kabul etti.
Ne bombasıymış o? Hayır yani bir bomba varsa o genelde bende patlar ya, o bakımdan.
Derya kızım, uğraşamayacağım şimdi seninle.
Oğlunuz çekip gitti, onun pisliklerini temizlemekle ben uğraşıyorum ama.
Ne pisliği, neden bahsediyorsun sen?
Eski karısı olacak o kadın utanmadan kapıya geldi bu akşam. Oğlunu görecekmiş. Tuttum kolundan attım dışarı tabii. Sonra da Nejat Bey'i aradım. Telefonu açık olduğu halde cevap vermeye tenezzül bile etmedi.
Tekneyle açılacakmış. Başını dinleyecekmiş biraz. Uzun sürede dönmeyecekmiş. Boşuna arama.
Şaka mı bu?
Babam evi terk etti. Sen de bunu şimdi burada böyle mi söylüyorsun?
Zamanım mı oldu Doruk? Zaten bıktım ben artık. Gücüm kalmadı. Başımda bir sürü dert var.
İyi de babaanne annemi terk etmiş. Bunu anlayabiliyor musun? Ne demek oluyor bu şimdi?
Anlayabiliyorum tabii. Zaten çoktan yapmalıydı bunu.
Ne?
Ya babaanne sana inanamıyorum. Tamam annem bazen bıktırıyor. Bazen de durdurak bilmiyor. Ama bu kadarını da hak etmiyor. Sen az önce eski gelinin için hastanede değil miydin? Ne çabuk unuttun abimin bıraktığını? Ha? Babamı aldattığını? İşte annemin onun kadar bile değeri yok senin gözünde. Sen hep diyorsun ya babaanne adalet diye. Senin nedense bu adalet terazin bir tek annemi tartmıyor.
Doruk, evladım.
Ben de burada kime konuşuyorum ya? Eski gelininizi görmeye mi gittiniz? Ne oğlunuz ne de ailesi zerre kadar umurunuzda değil.
Çenelerin çatırdadı, buradan duyuyorum. Gidip yatsana kızım. Niye yatmadın?
Baba az önce Hayat'ı aradım da telefona cevap vermedi.
He.
Ee, merak ettim damadın annesi nasıl diye ama...
E ara kızım, bir daha ara.
Ah, kim bu saatte?
Aa!
Ha.
Ne oldu kızım? Niye geldin sen?
Hayat? Ne oldu? Murat'ın annesine bir şey mi oldu?
Yok yok dedeciğim. Hayat tehlikeyi de atlattı.
Oh, gelmiş geçmiş olsun inşallah. Sen niye burayasın?
Doktor gidin dedi. Ben de geldim.
İyi de kızım, niye evine gitmedin buraya geldin? Hayat, bak bize doğruyu söyle. İki gündür evine gitmiyorsun. Senin kocanla aranda bir şey mi var kızım?
Oy anacığım, oy anacığım. Ben biliyordum böyle olacağını dedim o.
Dede bildiğin gibi değil.
De bana bakayım kızım. Bu uşak ne etti sana?
Büyütecek bir şey yok. Yapamadık, olmadı.
Ne olmadı? Nasıl olmadı? Neyi yapamadınız?
Murat'la ayrılıyoruz.
Ah.
Lütfen bir şey demeyin, yarın konuşuruz. Lütfen.
Hay- Hayat?
Yanılıyorsun. Ben senden daha güçlüyüm. Çünkü ben seni çok severken gittim. Senin yapamadığını yaptım. Sahiden o kadar güçlü müsün hayat?
Çekilin! Geri götürün beni! Luna Park'a geri götürün! Neredesin Murat Sarsılmaz?
Geldim aşkım, geldim.
Kirpikli cihane!
Teyze tut şunu.
Murat!
Geldim.
Bana bak! Oğlumun ayısı nerede? Kaybettin mi? Kızımın ayısını Luna Park'ta bıraktık. Geri götür beni!
Nasıl geri götüreyim şimdi seni?
Kızımın ayısı olmadan doğurma.
Bak bu sefer doğur, bir dahakine doğurmazsın, tamam mı aşkım?
Yetiştik oğlum. Yetiştik. Hayatım, şimdi doğurmazsam sandalyeye doğuracaksın. Ha, hayat doğurman lazım. Bana bak kızıl kafa. Buradan kalkarsam yollarım seni. Geri götüreceksiniz beni Luna Park'a. Kızımın ayısını orada bıraktık. Neden bıraktın?
Ama olmaz ki aşkım.
Şerbeti o odaya götür oğlum. Senle de hemen kapıyı süslememiz lazım. Çabuk orada süsle.
Bana bak. Ben kızımla oğlunun arasında ayrımcılık yapamam. Geri götür beni. Ayı bulmam lazım.
Aşkım ama yapamam ki ben bunu.
Ne oluyor burada kızım? Ay Luna Park'a gittik. Önce pamuk şeker diye tutturdu. Sonra çocuklarından birinin şansına bir tane ayı kazandı. Diğerini kazanamadı. Şimdi tutturdu çocuklarımdan biri şanssız doğacak diyor. Diğer ayı istiyor. Ayı olmadan doğurmam diyor.
Tam o sırada da sancısı tuttu. Sancısı tutunca biz hastaneye götürmek için arabaya bindirmeye çalıştık ama biz arabaya bindirirken bize de dokuzar tane doğurttu.
Murat, iyi misiniz?
Yetişti ha. Aa, elim. Hayat, hayat elim. Hayat elim acıyor.
Bana bak. Oğlumla kızımın arasında benim ayım var, senin neden ayın yok diye ayrımcılık olursa Allah çıkarsa seni bu kübüklerini yolarım.
Olmaz aşkım, olmaz bir tanem, olmaz benim meleğim. Hiç öyle bir şey yapmayacağım ben, tamam bak sen bunu doğur, ben seni ayıya boğacağım. Bütün Luna Parkların tapusunun üzerine yapacağım ben. Sen yeter ki doğur. Tamam mı bebeğim?
Tamam, tamam gidiyorum.
Tamam hadi koş, hadi, hadi. Ha, ne oldu?
Murat!
Ne oldu?
Ne kadar seviyorsun beni?
Her şeyden çok.
Çocuklarımızı ne kadar seveceksin?
En az senin kadar.
Çocuklarımı severken beni unutursan.
Hayır, onu nefes almayı unuturum. Seni gene de unutmam hayat.
O zaman ben de seni çok seviyorum.
Tamam, bakalım.
Murat Bey.
Ha? Ne? Doğdular mı?
Anneniz kritik durumu atlattı, normal odaya aldık. Haber vermek istedim.
Kendisini görebilir miyim?
Tabii ki koridorun sonundaki odada.
Tamam, teşekkürler.